Değerli Gebzeli hemşehrilerim, şu an Pelitli mahallemizdeyiz ve bizim Tem'in kuzeyinde kalan kırsal mahallelerimizde son derece detaylı bir imar uygulaması çalışmaları yapıldı. Sanayinin, konutun ve tüm sektörlerin gelişim bölgesi olan bu bölgemizde yol ağımız her geçen gün genişlemekte ve yoğun bir altyapı ihtiyacıyla beraber de altı yüz yetmiş yedi kilometrelik yol açma ihtiyacıyla karşı karşıyayız. Dolayısıyla bu bölgelerimizde kalıcı, altyapısı tamamlanmış ve sağlam nitelikte yollar yapmak üzere çabamızı ortaya koyduk. Şu anda da Pelitli mahallemizin giriş bölgesinde bu çalışmaları ekiplerimiz yürütüyorlar. Hiçbir vakit kaybetmeden sizin yaşam standartınızı ve yaşam konforunuzu sürdürmek için gerekli altyapı ve üst yapı çalışmalarını yürütmeye devam ediyoruz. Şimdiden bu mahallemizin giriş asfaltı mahallemize, Gebze'mize hayırlı olsun.